Mahallemde Neler Oluyor programından herkese merhabalar. Bugün Osmangazi ilçesine bağlı Altınova Mahallesi'ndeyiz. Mahalle muhtarı konuşmak istemedi. Vatandaşlarla, esnafla konuşacağız. Altınova Mahallesi'nde neler oluyor? Hep beraber izliyoruz.
Çocuğuyum, burada doğup büyümeyim. Gene en gelişmiş halini görüyorsunuz, öyle diyeyim ben size. Yani önceden taş topraktı, bu kadar. Ama şey güzel, her yerde çeşmemiz var. Hani Bursa'nın özelliğidir bu. Her yerde, her köşede çeşme olması. Evet, şurada bakın her köşede, çoğu köşelerde dikkat ederseniz çeşmelerimiz çoktur. En güzel yanı odur Bursa. Yani Bursalı olarak benim bildiğim her sokakta, her mahallede, köşelerde hep artezyen deriz biz burada. Su vardır, güvenilirdir.
Rahat.
Çok hırsızlık öyle o tarz kötü şeyler yoktur. Hani gençlere falan öyle şey hiç duymadım.
İnsanlar
Öyle değil. Komşular tanır. Komşuluk da vardır. Bir pazara gidin falan selamlaşmamız çoktur. Hiç tanımayan insanlar birbirine selam verir. Önceden sokaklarda şöyle kapı önlerinde oturma vardı ama tabii artık onlar olmadığı için ama mutlaka insanlar tanımasa da birbirine selam verir burada. Biraz oldu. Yukarı taraflarda o cadde e, şey yaptı. Genişledi orada o tarafa kadar geldi. Beş yol tarafına kadar geldi. Bu tarafları söyleniyor ama bilmiyorum. Babam benim tornacı buralarda yıllardan beri. Evimizin alt katı tornacı, üstü ev. Buralarda öyledir zaten. Biraz alt taraflar altı dükkan, üstler evdir. Hani buralara biraz geç gelir diye söyleniyor. Ne yönü kötü biliyor musun? Mesela ben bir yürüyüş yapmak istesem yok. Çünkü hep iş alanı olduğu için evden çık mesela yürüyüş rahat yapamıyorum. Öyle şeyimiz yok yani. Yani dikkat çeker iş yeri buralar. Hani kalkıp da bir yürüyüş yapacak bir alanımız yok. Mesela Hamitler tarafı, diğer hani seyiplerimiz çok güzel yürüyüş alanları var. Var bize biraz ama çok uzak, aşağıda kalıyor. Ama yürüyüş alanımız yok. Yaptılar sadece şöyle çocuk e, park çok yaptılar. Çocuk parklarımız çok var. Hani Yeşilova biraz üst üst gide gide caddelerde çocuk parkı çok ama yürüyüş alanı yok.
Nerede bu ceza? yirmi sene oldu burayı doğalgaz geleli. E o zaman öyle dediler bize. Biz iki bin on beşte geldik buraya çektik. Biz hemen, bizim vardı zaten doğalgaz. Yaptık, hemen yaptık. Buraya gelince yaptık.
bunların arasında herhalde.
Caminin önünde bile şey yakıyorlar orada. Kömür yakıyorlar. Affedersin, cumadan cumaya gidiyoruz ama rahatsızım, hastayım zaten, gidemiyoruz. Eskiden gidiyorduk devamlı ama şimdi gidemiyoruz. Yaktın adam sobayı, ta caminin içine kadar gidiyor duman, kömür dumanı. Bu parklar iyi de bunları da buradan yol geçiyor diyorlar. Yol geçecek, bunları da yıkacaklar. Bak burada muhtarlık yaptılar.
Parklar da yıkılacak.
Burada muhtarlık yapılır mı ya?
Parkın orta, orta yerine.
Orada boş yer var şurada belediyenin. Orada yapsalar da o kahvenin bitişinde iyi olurdu ama burada bu parkın ortasında şey mi yapılır?
Şimdi
Bak muhtarlık burada, bunu yıkacaklar bu binayı.
Burada hastane olacak onun yerine.
Hastaneyi yapacaklar. Şu hastane var ya Ayten Bozkaya.
Sa sağlık ocağı mı? He.
Ayten Bozkaya'yı büyüteceklermiş. Şikayetim bu şeyden.
Hava kirliliği.
Bunlara devlet kömür veriyor bedava, bu romanlara. Onlar bize mani oluyor. Bunların içki içme parası var. Her şeye bira içme parası var.
Kömür alma parası yok. Ekmek alma parası yok. Nasıl oluyor bu anlamadım. Bedava veriyorlar zaten onlara. Televizyonda söylediler zaten. Bülent Arınç onlar bize oy veriyor dedi. Biz onları bakacağız dedi. Kömür de var, ekmek de veriyorlar eskiden onlara. Şimdi bilmiyorum veriyorlar.
Park istiyoruz buraya, adam akıllı olsun park. Oturma, dinlenme. Bu park bize küçük geliyor şu anda. Bunun dediği gibi daha önce buradan yol geçecek. Öyle söylenti var halk arasında. Böyle böyle buraya gidecek, yıkılacak zamanla.
Buradan o yol buradan geçecek.
Bu söylenti var. Ama ilk buraya çıkıyoruz, oturuyoruz, zaman geçiriyoruz. Arkadaşlarla. Sen anlayacaksın. Ama bize güzel buraya bir park lazım. İnsana oturmak için yaz aylarında.
Ya bu park yeter de.
Yeter de küçük geliyor şu anda millete.
Yeter ki bunu yıkmasınlar buradan.
Bir de bir de yol geçerse de böyle parasız kalacağız.
Bu şeyi yıktılar, yaptılar burayı, bu parkı da yok edecekler.
Mahallede mesela kimi zaman mesela direkt lambalar yanmıyor mesela. Hani mesela onlara mesela onlara şey ilgilenmesi gerekiyor. Mesela muhtar da pek gezmiyor yani mahalleleri yani. Mesela Balıklı muhtarı var mesela mahalleleri hepsini geziyor adam. Yani muhtar dinlenin ilgilenmesi lazım yani herkes mesela her zaman gelecek soracak bir eksiğiniz var mı mesela mahalleleri gezmiyor ki muhtar almış. Vallahi hiç görmedim yani muhtarı yani. Seçildikten beri yani ilk kez buralarda gelin merhaba başka yok yani. O zaman mesela mahalledeki lambalar mesela yanmıyor böyle. Karanlık oluyor. Mesela devamlı şey yani onlarla ilgilenmeleri istiyorum yani mesela muhtarın mesela ilgilenmesi lazım böyle işte. Korkuyor yani karanlık oluyor mesela yani yani mesela o şey yani insan korkuyor yani, yani o yüzden diyorum.
Kuasas. Ya burası pek şey değil de ama yollara çıkarsan hani zoraki geldim buraya yani yenge o da rahatsızlandı da o yüzden <laughs> mecburum. Ben gidemiyorum ki, ben parkta markta gezemiyorum yani. Doğalgaz yakıyorum ben de ama komşu da çöpleri dolduruyor, duman dumana gidiyor. İlaçları ilaçlarla idare ediyoruz bakalım nereye kadar giderse gidecek yani.
Yani bu mahallede zaten abi hani ulaşabileceğin hiçbir şey yok ki zaten. Mesela ne bir yani gidip oturacağın kahve var, ne bir şey var. Veyahut da ne diyebilirim? Mesela giyim yeri, bir mesela elbise alacaksın, gideceğin bir yeri yok yani. Ta Yeşilova gitmen lazım. Mesela otobüs kartı dolduracak yer yok buralarda. Tabii post, postane de yok. Sağlık ocağı var, hemen yanında şey var, hastane olduğu için var da postane de bilmiyorum. Ben burada herhalde Balıklı'da var. Burada yok, en yakın bölgede Balıklı var, orada da var. Bir üç harfli dedikleri şey var ya, şu anda insanlar A yüz bir reklamları çok yaptığı için şu anda mesela gidiyorsun bir şu an billboard'da A yüz bir var veya da BİM var veya da televizyon açıyorsun abi bir A yüz bir var veya da BİM var veya da şok var. Bunlar olduğu sürece insanlar artık kafasına şey olmuş yani, kazımış yani. İnsanlar uyandığı zaman ilk aklına gelen yer mesela bir ihtiyaç olduğu zaman buralar oluyor. Yani bu bölge <laughs> biraz da macir bölgesi olduğu için daha çok yani hesap kitap yapan bir bölge. Nerede hani ucuz bulursa oraya gidiyorlar yani.
Hani ne yapıyorlar? Sana sigara geliyor. Sigara da A yüz bir veya da kredi kartı kullanıyorlar. A yüz birde sigara çeşitleri olmadığı için zaten burada bir büyük olarak A yüz bir var. O da çok doğru düzgün sigara çeşitleri satmıyor. O yüzden işte kredi kartıyla gelip bizden alıyor. Kredi kartı da zaten bakkallar için zarardır abi. Çünkü bunun bir ay sonra parasını çekiyorsun. Hatta yani bugün yaptığın işlem bir ay sonra yarınki yaptığın o da bir ay hep takla atıyor birbirine. Park yeri de sıkıntılı ya. Mesela bana bazen ürün geliyor. Şimdi araba yanaştığı zaman diğer araba zor geçiyor. Veyahut da duvarları bak şu üst şeylerde şey var. Duvarlara çarpıyorlar. Evin binanın şeyine köşelerine vuruyorlar. O, o konuda da sıkıntı var. Ama herhalde zaten burada şey olacak. Bu ne kentsel dönüşüm mü var abi orada? Ha bir de şurada da hastane de herhalde şey olacak. Belki onlar olduğu zaman bir faydası olur. Yeşil alan hiç bu mahallede <laughs> yok denilecek kadar az yani. Yani bir parkta varsa parka da pek gitmedim ama bir varsa parkta var. Zaten onun dışında yeşil alan yok bu bölgede. İnsanlar böyle rahat oturacak bir yeri yok yani. Böyle muhabbet edeceği, bir şey yapacağı. Veya da mesela bir basketbol veya da futbol oynayacak bir alan yok. Çocukların şey yok. İşte şu yollarda hep oynuyorlar. Yollarda oynadığı zaman tehlikeli. O yüzden hani ara sokaklar baksana arabalar da çok hızlı gelip geçiyor. Ve çocuklar için tehlikeli yani. Tabii bazıları da kendine huy etmiş. Adam fırsat buldukça çalmaya çalışıyor. Ya artık kendi şey mi veya da alışkanlık mı onu bilemem ama tabii insanların bazılarının da gücü yetmiyor. Belki bazıları yani istemeden yapıyor ama maalesef oluyor yani. Yani çünkü kaç kişiyi yakaladık yani. Yani yakaladıktan da bir şey olmuyor. Olan sana oluyor çünkü arıyorsun, şikayet ediyorsun. Ertesi gün adamı bırakıyor, elini kolunu sallayarak yine bırakıp çıkıyor yani. Fark eden bir şey yok yani. O yüzden dikkat etmek lazım. Yani yakalaman lazım. Yani yakalamazsan senin cebinden gidiyor. Kamera var bir de hani bakkal olduğu için hani zaten şüpheli insanlar belli ettiriyor kendini. Hani böyle gidip mesela orada bir şeylerle uğraşıyorsun, hani ona da bakıyorsun, ara, yani yan gözle bakıyorsun, hani hareketleri zaten otomatikman kendini belli ettiriyor yani. Yani bakkallar küçük yani küçük esnaflar için inşallah yani devlet bir şeyler yapar yani. Tek ümidimiz o. Yani şu anda mesela bakkallar odasının bana bir faydası yok. Bende yıllık bir de ücret istiyor. Yani adam bir seçim seçim öncesi gelip burada bize hani mesela e, hal hatırımızı soruyor. Seçim bittikten sonra ne gelen var ne giden var. Ama para istemeye gelince de ilk e, gelen kişiler onlardır yani.
yedi yıldır buradayım. yedi yıldır çalışıyorum. Ya esnaf olarak yani şöyle bir şey diyeyim yani düzenimiz yok. Ha ne olur şöyle ödemelerimizde sıkıntı var. Mesela yıl sonu aşırı derecede borçlarımızda sıkıntı var. Yani devletten en ufak büyük marketlere gösterdiği toleransları bizlere de göstermesini isteriz. Yani bir esnaf gelir bu şeye çeker mesela karşıda gördüğünüz yere arabasını çeker gider. Bunu dersen bir şey dediğinde şikayetçi der ki ben buraya çekiyorum ama sen buraya çekemezsin diyorsun. O zaman seni şikayet ediyor.
Mesela yani gıdalardan söylersen adam getiriyor, biz burada mesela farklı firmalardan yüzde yirmi ile yüzde yirmi beşe çalışıyorsun. E benim aldığımda zam geçtiğinde bir ay sonra hala da dışarıda daha uygun fiyata veriyorlar büyük marketlerde. Ha veriyorlar ama hiç bir müşteri demiyor ki gidip şunun tarihine bakayım falan olayı da olmuyor. Mesela genellikle tarihi yakın ürünlerde kampanyaları vuruyorlar. Ama gidip hiç kimse bakmaz, orada etmez. Mesela rafta çoğu zaman da siz de şey etmişsinizdir. Rafta geçen gün yine burada olay aynısını şey etti. Rafta farklı, şey, etikette farklı olay çıkar. Müşteri geliyor diyor ki şu çikolatayı ben oradan şey alıyorum, bir liraya alıyorum. E siz de bir iki yüz elli. E benim onun diyorum ki kardeşim o alıyor, tırla alıyor. Ben alıyorum en fazla iki kutu alırım. Bana müşterim gelip diyor ki falan depoda abi ya be, o yüz otuz lira. E kardeşim ben de oradan alıyorum yüz otuz liraya. Sen de yüz otuz liraya alıyorsun. Ben de yüz otuz liraya alıyorum. E alıyorum getirdim beş lira kar yapıyorum. Onu da getiriyorum şöyle deftere yazıyorum. Bir ay sonra alıyorum. Sence benim orada karım ne? Bir karım var mı? beş lira karla. Başka bir karımız yok yani. Ha beş lira, yedi lira şeyini koyuyorsun, yazıyorsun, bir ayda onu bekliyorsun. Hani gelirse gelsin. Şunların çoğu gelmedi. Hala daha gelecek yani. Ayın beşini geçti, hala daha gelecek. Adama gidiyorum diyor param yok, canımı mı alacaksın diyor. Vermesen de olmuyor, versen ayrı bir de sıkıntı. Ki veresiye ya çoğu müşteri ben, benden almaz ki. En, en fazla benden aldıkları çikolata, bisküvi. O da yol geçiyor diye, okul var diye onu alırlar. Yoksa gelip ben de burada yani hadi oradan da gidip alıyorlar, almıyor. Herkes tabii ki cebine bakacak, bütçesine bakacak, mutlaka bakacak. Ama adam şu adam mesela benim burada var iki bin lira, iki milyar yüz. Ayın birinde hesabını beşinde ödemesi gerekiyordu. Adam beşinde, beşinden beri bugüne kadar gelmiyor. E adama haber yolladık. Niye şey etmiyorsun? Ayın yirmisinde vereceğim diyor. E yirmisinde vereceğim diyor. E bugün ayın on dördü. on dört gündür nereden alışveriş yapıyor? Paran yok, nereden alışveriş yapıyor?
İşinde gücünde. Yani herhangi bir sıkıntı yok bu mahallede. Tutulan bir mahalle, kafeler falan bayağı var. Yemek yerleri falan olsun. Altınova Mahallesi bayağı bir iyi mahalle yani abi.